İnanamıyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum, inanamıyorum.
Sakin ol. Sakin ol.
Benim kardeşim katil olmuş. Benim kardeşim birini öldürmüş.
Sakinleş, konuşacağız. Bir sakin ol.
Benim kardeşim birini öldürdü. Benim kardeşim birini öldürdü.
Bir sakin ol.
Benim kardeşim katil oldu.
Sakinleş, konuşacağız.
Katil oldu.
Sakinleş.
Emir ne konuşacağız? Ne konuşacağız? Benim kardeşim katil oldu. Ne konuşacağız?
Kardeşinin hayatını konuşacağız. Bir kaza oldu evet. Gideni geri getiremeyiz. Ama Ozan'ı kurtarabiliriz. Bu tamamen senin elinde.
Benim kardeşim birini öldürdü. Benim kardeşim katil oldu.
Nihan. Emir'i dinle lütfen.
Eğer teklifimi kabul edersen...
Emir. Biri öldü. Benim kardeşim birini öldürdü. Ne teklifi Emir, ne teklifi. Biri öldü Emir, biri öldü, biri öldü, biri öldü. Anne. Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım nasıl bir kabus bu?
Bu benim bitireceğim bir kabus. Teklifimi kabul edeceksin. Polisin de bu geceden haberi olmayacak. Arkada ipucu kalmaz. Ozan'ın katil olduğunu kimse ispatlayamaz. Karım olacaksın Nihan. Ben de kardeşinin hayatını kurtaracağım. Söz.